İnsanların nasıl bir şehirde yaşayacağına insanlar aslında kendileri karar verecekler. Biraz düşünüldüğü zaman Zonguldak'ta ilk defa Zonguldak halkına saygı duyan bir aday çıktığını, insanların yeter ki bu aday olursa biz buna bir şey yaptırabiliriz diyebileceği bir olgu oluşturmaya çalıştık ve projelerimizi sunduk. Kimilerine göre bu projeler uzayda yıldızları vaat ediliyor Ali Bektaş için. Kafasında ufak bir düşünce olan, hiç kafasında aşamayı düşünmeyen insanlar buna hayal derler. Bu memleket dünyada insanlar 10 sene sonra bir yıllık ışık hızıyla gidip Mars'ta koloni kuracaklar. Biz 1100 metre tüneli hayal diyoruz. Uçuk kaçık diyoruz. Veya lavar alanını 5 metre kazıp 5 metre yüksekliğe bir kaba inşaat yapmayı hayal ürünü diyoruz. Öpmeye niyeti olan yanağın nerede diye sor. Demek yapmaya niyetleri yok. Eğer bunlar hayal ürünüyse zaten Zonguldak şehri şimdiden boşaltalım. Bunlar 15-20 sene evvel yapılması gereken fakat adayların karakterine göre bir aday seçtiğimiz için veya futbol takımı tutar gibi benim düşünce olsun da ne olursa olsun dediğimiz için şehir bu duruma gelmiştir. Şimdi sunulan da budur. Zonguldak şehrini ciddiye alsalardı çok daha dinamik projelerle adaylarla çıkarlardı. Diyorlar ki siz ne olursanız olun bizim zaten bir yapımız var, biz önünüze ne sunarsak sunalım siz seçeceksiniz diyorlar. Bakın, ön yargıya atın. Adayların kafa yapınızdaki silin, arkasındaki partiyi bilecek. Islah imar planını bilecek. Jeoloji gücünü bilecek. Projeleri karşısındaki mühendise emrettiği zaman onu anlatacak ki o projeyi oradaki mühendis onu elinde oynatmasın. Hesabını soracak yapılmadığı zaman. Bugün bir su arızasında bile emrettiği su arızası 3 ay içinde yapılan bir belediye başkanı, belediye başkanı değildir. Ben asla böyle fazla bir gaddarlıktan bahsetmiyorum. Disiplin olmayan evde, iş yerinde hiçbir zaman iş yürümez. Mutlaka ve mutlaka çatlak çıkar. İşi bilecek. Bunlara kaynak yaratabilecek kapasitesi olacak. 3 ay 4 ay sonra kapatılmaz. Özetle at sahibine göre kişidir. Zonguldak'ta siyaset ve yaşam çok zordur. Kendini çok akıllı zanneden 3-5 kişi, entelektüel birikimi çok fazla diyen bazı kişiler, bazı insanlara bidon kafalı göbeği kaşıyan adam olarak görürler. Fakat hayatları boyunca hiç o bidon kafalı insanların yanında olmamışlardır. Hayatları boyunca onlarla Ramazan bayramını, Kurban bayramını geçirmemişlerdir. Tatile gitmişlerdir. Hayatları boyunca kapı komşusu ölen insanın başına başsağlığına gitmemiştir. Hasta ziyaretine gitmemiştir. Zaman kurtarmaya talip oldukları insanlar tanıma bile tanımamışlardır.
Bu sıkıntıyı, bu derdin içinde çok akıllı olabilirsin, çok zeki olabilirsin. Benim oyum çobandan daha değerlidir diyebilirsin. Bence çobanın oyu senden değerlidir. Çünkü çobanın hiç olmazsa beklediği koyunun etinden, sütünden, yününden faydalanıyorsunuz. Siz neydi? Aklınıza ne oluyor? Lokal masalarında kendiniz gibi düşünen 10 kişiyi bir arada toplayıp memleketi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Kurtarmaya talip olduğunuz insanlar sizi tanımıyor ki. Kimsiniz siz? Kimsiniz? Bayramımızda beraber mi olduk? Düğünümüzde beraber mi olduk? Cenazemiz oldu, beraber mi olduk? Hiçbir zaman beraber olmadık ki. Sen beni nasıl kurtaracaksın? Ben senin babanın cenazesine geldim, sen benimkine bile gelmedin. Sıkıntı bizi küçümseyerek insanlara oyuna talip olan çok akıllı olduklarını hisseden insanlardadır. Kendi akıllarını hisseden CIA ajanı diyor ki CIA'nın tarihinde biz gelişmekte olan ülkelerde eğer bir iktidar değişikliği, bir iktidar yapmak istiyorsak mutlaka ama mutlaka kendini çok akıllı zanneden insanları kullanırız. Onlar çünkü gerçekleri göremezler diyor. Doğruları göremezler diyor. Bir yerel seçime gireceğiz şimdi. Size 10 sene önceki bir senaryoyu çiziyorum. Bir fotoğraf. Müsteşar sene 2000. Müsteşar bakan, yanındaki devlet memurları, karşında bir tane adam. Bu fotoğrafı gözünüzden hiç kaçırmayın. IMF'nin memuru. Diyor ki SK'dan şu kadar işçi atacaksınız. TTK'dan şu kadar işçi atacaksınız. Verecekleri para da var ya 1 milyar dolar veya 1.4 milyar dolar kredi. Emredersiniz. Adam yarısı gün geliyor, işte bu IMF'nin memuru tenis oynadı, maça gitti, ondan başka haberler yok. Adam ne diyorsa yapıyoruz. 10 sene evvel bu IMF memurlarının artık Zonguldak'ta, pardon Türkiye'de hiçbir lafı geçmedi dese kim inanırdı? 10 sene evvel Cumhuriyet tarihinin tamamından daha fazla yol, kanal, yol, hastane, adliye sarayı, okul yapacağını söyleseydi kim inanırdı? 10 sene önce 70 sente muhtaç, dış banka kredisi bile çekemeyen bir ülkenin 146 milyar dolar aktif parası olacağını deseydi kim inanırdı? 10 sene önce bu memlekette insanların Türk Hava Yolları'nın dünyanın en büyük 3. havayolu olacağını batmakta olan deseniz kim inanırdı? Boğazın altından tüneller geçeceğini, Japonya usulü hızlı trenlerin geleceğini hadi lan derler. Zaten memlekette bir kitapçık fırlatıyordu, sistem çöküyordu. Gecelik faizi 6 bindi, 7 bindi. 10 sene evvelden ön yargısız. Hangi farklı düşünce olursa olsun doğrular eksilerinden bir yere getireceğim. Daha biz devletin memuruna verdiği fonların paralarını ödeyemiyorduk. Kesiyorduk maaşlarından. Çok akıllı zannettiğim, kendini çok akıllı zanneden insanların, ben de o yürüyüşten geldim.
10 sene evvelki şeyi hayal edip buraya geleceksiniz. Eğer farkı hissedemiyorsanız bilin ki kendinizin aklı size kalmıştır. Şu andaki 17 Aralık olayları olmasaydı muhalefet partinin çıkıp söyleyecekleri hiçbir şey yoktu. Bir B planları yok. Allah'tan onlar için 17 Aralık geldi. Yaklaşık 3 aylık olaylar olmasaydı meydana çıkıp söyleyecekleri hiçbir şey yoktu. Öyle mi? Öyle. Öyle. Çıkıp muhalefet dediğin veya bir yere talip olan dediğin ben bunları, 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 bunları yapacağım. Hükümetin bu yaptıkları yanlış, bu yaptıkları doğru diyebiliyor musunuz? Hırsızlık kim yaptıysa, arsızlık kim yaptıysa mutlaka en ağır cezasını çeksin. Ama bir B planınız yoksa bu hükümetle ilgili, bu hükümetin de devirmesiyle ilgili bileceksiniz ki 3-5 tane o akıllıları kullandık diye siyah ajanların dediklerini yapacaksanız bu ülkenin çöküşüne sebep olacaksınızdır. Futbol takımı tutmayın lütfen. Ön yargısız seyredin. Ön yargısız dinleyin. İsteyen entelektüel birikimi olsun adam, ben bunlarla konuşurum, tartışırım. IQ onu düşünemez. Bence Cumhuriyet'le gözlüğüyle tek taraflı okuyan bir insanla Yeni Şafak'ta Akit'i tek okuyan insan arasında hiçbir fark yoktur. Karşıdaki insanların yerine empati yapabileceksiniz. Bu adamlar niye buraya oy veriyor? Veya bu adamlar niye öbür taraf için düşünüyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik demokratik cumhuriyet elden giden diyenlerle din elden gidenler diyenler arasında bir kavram kargaşasına girmiştir. Dinlemeye bile tahammülümüz yok. Dinlemeye bile tahammülümüz yok. Bazı evlere gidiyorum, hırsız var diye bağırıyorlar. Allah Allah. O zaman sen iktidara geldiğin zaman ben de sana aynısını bağıracağım. Her gün bir kavga içine mi gireceğiz? Özetle aynıları Zonguldak'ta bana yapılmaya çalışılıyor. Bir şey yapmak değil, yıkma üzerine kuranlar insanların, siz diyor isterseniz kanalizasyonda yaşayın, İster toz duman içinde yaşayın. Hiç fark etmez, biz bu takımı tutuyoruz. Biz rövanş maçı alacağız diyorlar. Eğer çoluk çocuğumuza böyle bir yaşantıyı layık görüyorsak kendinizi çok iyi düşünmesi lazım. Biz evlenip de çocuklarımız oluncaya kadar hiçbir zaman hep kendimiz için yaşarız. Ama evlendik, çocuğumuz oldu, hiç yaşantımızın hiçbir saniyesi bize ait değildir. Gezmemiz, yememiz, tatilimiz, dinlenmemiz hep çocuklara göre düzenlenir. Çocuklarımıza doktor dese ki canı gidecek, sen canını vereceksin. Bir saniye bile düşünmeden canını verecek kadar çocuklarımızı severiz. Bizim aile yapımız böyledir. Bu kadar çok sevdiğimiz insanlara sırf düşüncenizden dolayı bu kadar kötü yaşamak, kötü yerde yaşamayı nasıl mahkum edersiniz?
Nasıl mahkum edersiniz? Neyin intikamını alıyorsunuz? Neyin düşüncesinin peşine koşuyorsunuz diye soruyorum. Yoksa ben buraya gelirim, derim ki arkadaş işte bak ben projeleri yaptım. İlk defa bu projeleri. Belki 81 ilde bile yok böyle propaganda yapan. Ben bunları yapacağım. Zonguldak zaten elden gitmiş. Mevcut belediye başkanı da zaten bunları yapacak dirayete sahip değil. Öbürü de zaten biraz acemi çocuk, ona bir şey demem derim.
Ay onlar kendi çalışır zaten.
Ben şimdi gelirim burada bana oy verin derim. Ha bu kadar niye kendimi yorayım? Ha bu kadar sıkıntı içine niye gireyim? Ama ben diyorum ki ya bu adam bir şeyler söylüyor. Hakikaten hangi düşüncede olursanız olun, bu adamın söylediklerinde doğruluk payı nedir? Acaba bu beyni kafası yıkanmış bir adam mıdır? Acaba bu adam benim düşündüklerimden farklı olarak şunu düşünüyor. Karşıma geçip bana diyeceksiniz ki ya yok işte bunu yaptılar, işte ses kaydı bunu yapılmadı, bunu yapıldı. La ses kaydı dediyseniz gidersiniz koskoca 70 milyonluk bütçeniz var parti olarak. Yollarsınız Amerika'ya. Bu montaj mıdır değil midir ses yapar. Ondan sonra belgeye gidersiniz, insanlara suratına oturur. Bak diye çakarsınız, bak sahte dersiniz. Niye bunu demiyorsunuz? Elinizi engelleyen bir şey mi var? Bir şey mi var sizi engelleyen?
Konuya değindiniz. Gerçekten bu bizim 10 senelik, belki de 15 senelik bir konumuz. Bunu bugüne kadar çözemedik. Değindiğiniz konuyu inşallah başkan seçildiğiniz zaman ilk yakanıza yapışacak olan benim.
Cevap verebilir miyim?
Hay hay, teşekkür ederim.
Tabii. Şimdi ben buraya buranın altına geçerken nereden bypass yapabiliriz diyeceğimize, buradaki borular çok eski. Zaten asbestli boru olduğu için direkt bir şebeke boşalıp sizin, yani büyük bir ihtimalle 2014 yılı içinde sizin altınızdaki su boşa çıkacak. Çünkü yeni bir hat döşeyeceğiz buraya. Projelerle ilgili ve kredilerle ilgili görüşmelerimizi bile yaptık İller Bankası'nda.
İnşallah başkan olunca baz istasyonu alacaksınız.
Bir gün ne oldu? Boz'da bir gün geldi, dediler ki baz istasyonu kuruldu. İşte kanun mamulmuş. Vallahi ne bileyim, bir gün aldım yolladım oraya iki tane ustayı, bir iki elektrikçi, bir tane de kaynakçı. Vurdular attılar aşağı. Bir daha koydular, bir daha attım, ondan sonra daha kurmadılar. Bazı şeyler kanun olmuyor, ne yapalım ya.
Senin gibi bir başkan lazım, senin gibi.
Eyvallah sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olasın.